Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda bu görmüş olduğum patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Yine çok kolay bir patik modeli oldu. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Bu patiğim yine 37-38 numara ayaklara göre oldu. Benim ipim biraz kalın, elimde gevşek, benim el ölçülerime göre 37-38 numara oluyor. Çünkü patiğimi yapmak için iki tane rengim var, yeşil ve beyaz. 3 numarada şişim var arkadaşlar. Patiğimizi 36 ilmek atarak şişimize başlıyoruz. Şu kadar ip yeterli olacaktır. Ben boynumda ördüğüm için böyle başlıyorum. Sizler nasıl başlıyorsanız şişinize 36 ilmek atıp bir ters bir düz olarak lastik öreceğiz biraz. İlmekleri 36'ya tamamladım. Şimdi örmeye geçiyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bir ters örüyorum, bir düz örüyorum. Bir ters bir düz olarak sıramı tamamladım. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bu sıramda da tersi ters düzü düz yine devam örüyorum. Bu sıramı da tamamladım. Şöyle lastiğe başlamış olduk arkadaşlar. Şuradan bakalım. Şuradan bakarsak arkadaşlar şöyle sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye 20 sıra böyle olana kadar örelim. 20 sıradan sonra da tersinde ters, düzünde düz örüyoruz. Şöyle 3 parmak enliliğinde. Sonra topuğa geçiyoruz arkadaşlar. Bu patiğimiz yine dikişsiz, iki kenarlardan ilmek çıkararak devam örüyoruz.
Bu şekilde şu topuğa kadar ben örüp geliyorum. Şöyle yapalım. 3 parmak eniliğinde bir ters bir düz, 3 parmak eniliğinde de tersinde ters, düzünde düz örelim. Yeterince ördüm arkadaşlar. Şimdi topuğa geçiyorum. Sizler daha uzun yapmak isterseniz fazla da örebilirsiniz lastik tarafını. Şimdi ortada 10 ilmeği topuk yapacağım. Kenarlarda 13'er ilmek kalıyor. Şöyle ikisini birlikte örüyorum. 13. ile 10. ilmeği geri dönüyorum. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. ile kenarındakini birlikte örüp geri dönüyorum. 9 ilmek ördüm. 10. ile kenarındakini şöyle birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. Burada da 10. ile kenarındakini birlikte örüp geri dönüyorum arkadaşlar. Şöyle topumuz devam ediyor. Bu iki şişteki ilmekler bitene kadar devam örelim. 10 ilmeği ortada götürelim. Bir burada bir burada eksiltelim. Şöyle topuğum oldu arkadaşlar. Şişimdeki ilmek buradaki bitti. Şurada bir ilmeğim daha var. Buradan şimdi 7 tane ilmek çıkartacağım. 7 tane ilmek çıkarttım. Geri dönüyorum. Burada da yine düzünde düz öreceğiz. Tersinde ters. Şöyle ilk ilmeği örmeden alıp diğer ilmekleri sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Burada da son ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. Bu taraftan da 7 tane ilmek çıkartıyorum yine. 7 ilmekten bu taraftan çıkarttım. Şimdi patiğimizin tabanını öreceğiz arkadaşlar. Bütün ilmekleri şimdi ters olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Bu şişinde de yine bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum.
Sıra sonuna kadar düz olarak ördüm. Şöyle bakayım. Şuradan sayacağız arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3. sıra olmuş. Bu şekilde 31 sıra öreceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim tabanını. 31 sıra şuralara kadar oluyor. 31 sıradan sonra eksiltme yapacağız patiğimizde. Tersinde ters, düzünde düz olarak 31 sıra örelim. Şöyle sayıyoruz sıraları: 1, 2, 3 sıra. O sıralarımı tamamlayıp geliyorum. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ayağımızın tabanımızı ördük. Şimdi uç kısmına geçiyorum patiğimin. Ben 31 sıra ördüm arkadaşlar. Sizin eliniz sıkıysa daha fazla da örebilirsiniz. İlk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüyorum. İki tane birlikte örüyorum. Bir ilmek eksiltmiş oluyorum. Bu tarafta da şöyle bir ilmekleri yer değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Düzünde bütün ilmekleri düz örüyorum. Tersinde iki kenarda eksiltme yapıyorum arkadaşlar. Bu işlemi şişimizde 10 ilmek kalana kadar devam yapalım. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi iki kenardan ilmek çıkartıyoruz. 10 ilmekten sonra şişimizde 10 ilmek kaldıktan sonra iki kenardan ilmek çıkartıp patiğimizin üst kısmını yapıyorum. Şöyle şu göz göz olan yerlerden birer ilmek çıkartıyoruz her sırada. Şimdi geri döndüm. Bütün ilmekleri düz örüyorum düzünde. Bu taraftan da şöyle ilmek çıkartıyorum. Geri dönüyorum. Şöyle patiğimizin ucu oluşmaya başladı. Böyle şişimizde 24 ilmek olana kadar devam örelim.
24 ilmek oldu arkadaşlar şişimde. Şöyle bundan sonra iki kenarda birer eksilteceğiz. İlmeklerimiz çoğalmasın diye çıkardığımız ilmeği eksilteceğiz. Şimdi ikisini birlikte ördüm. Tekrar ilmek çıkartıyorum. Şimdi modele de geçiyorum. Burada şöyle iki ilmek yeşil örüyorum. Bir beyaz örüyorum, bir örmeden geçiyorum. Bir beyaz örüyorum, bir örmeden geçiyorum. 3 tane beyaz böyle yaptıktan sonra bir yeşil yine örmeden alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek örüyorum beyazla. Yeşille bir örmeden alıyorum. Ortada 8 beyaz örüyoruz. Bir yeşil örmeden geçip bir beyaz örüyoruz. Bir yeşil yine örmeden geçiyoruz. Burada 4 tane oluyor arkadaşlar. Beyaz mecbur böyle öreceğimiz için şöyle yapalım. Burada da eksiltmemiz gerekiyor. Şöyle eksilttikten sonra bir beyaz ilmekle çıkarıyorum. 24 ilmekle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan beyaz ilmeğimi örmeden alıp yeşili de örmeden geçiyorum. Buradaki beyazı ters örgü yapıyorum. Yeşilleri örmeden geçip beyazları ters örüyorum. Bu tarafta da yine yeşilleri örmeden şişime alıyorum, beyazları örüyorum. Burada yeşille örmüştük bu iki ilmeği. Buradan yeşille devam ediyorum. Bütün ilmekleri şimdi yeşille ters örüyorum.
Burada yine iki ilmeği birlikte örüyorum, eksiltiyoruz. Böylelikle şuradan yine ilmek çıkartıp ilmek sayımızı 24'te tutuyoruz arkadaşlar. Geri dönüyorum. Bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Burada da yine bir ilmek eksiltiyorum. Tekrar ilmek çıkartıyorum. Tekrar bir sıra tersinden geliyorum. Burada eksiltiyorum. Bir sıra düzünden gidip burada eksiltiyorum. Yeşille 4 sıra örüyorum. Şöyle yine göstereyim eksiltmeyi yerine iki tane birlikte örüyorum. Tekrar buradan ilmek çıkartıyorum. Bu sıramı tersinden örüyorum. Burada da yine ikisini birlikte örüp ilmek çıkartıyorum. Yeşille 4 sıra ördükten sonra ikinci modeli yapıyorum. Yine bir beyaz örüp bir yeşil örmeden geçiyorum. Beyazlar 3 tane olunca ortadaki beyaz ilmekleri örüyorum. 2, 4, 6, 8 beyaz ördükten sonra yine bir yeşil örmeden geçiyorum. Bir beyaz örüyorum. Bir yeşil örmeden geçip bir beyaz örüyorum. Bu tarafa yeşil ipimiz gelmediği için şu şekilde eksiltmeyi yapıyorum. Beyazla ilmek çıkartıyorum. Geri döndüm. Yeşilleri burada hata yapmışım arkadaşlar. İki tane beyazı birlikte örmüşüm. Tekrar devam edelim. Burada da eksiltmemizi yapmıştık. Tekrar beyazla ilmek çıkartıp geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp yeşilleri örmeden geçiyorum. Beyazları örüyorum. Ters olarak örüyorum. Burada yine yeşille iki ilmeği örmüştüm. Buradan yeşille devam ediyorum. Bundan sonra artık 6 tane beyaz olana kadar örüyoruz. Şöyle göstereyim. Sonra yine 2 4 sıra yeşil ördükten sonra lastik geliyor. Bu sefer lastiğe başlıyoruz. Devam ediyoruz.
Böyle örmeye devam edelim. Patimin uç kısmını da tamamladım arkadaşlar. Lastiğe geldim. Şimdi lastiğe geçiyorum. Bir ters bir düz olarak lastikle devam edeceğiz. Bir ters ördüm, bir düz devam ediyorum. Yine ilmek çıkartıp eksiltmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şuradan yine ilmek çıkartıyorum. Geri dönüyorum. Yine aynı şekilde bu ilmeği böyle eksiltiyorum. Tekrar tersi ters, düzü düz olarak devam örüyorum. Bu taraftan da ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeği yine çıkarttım. İlmeğin üstünden atlatıyorum. Bir ters bir düz devam örüyorum. Buradan da ilmek çıkartıyorum. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Buradaki şu ilmek alma yerleri bitene kadar, sonuna kadar yani devam örüyorum böyle. Lastiğimi de ördüm arkadaşlar. Şöyle şuralardan ilmek çıkartıp eksilttik. Dikişsiz bir patik oldu. Şimdi bitirme işlemine geçiyorum. İlk ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Tekrar şişime takıyorum. Ördüğüm ilmeğiyle ikisini birlikte devam örüyorum. Bitirme işlemini devam ediyorum. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.